Bir diğer haberimiz ekranlarımıza geldi. Karaman TÜRKPA üyelerini ağırladı başlığıyla yer verdiğimiz haberin ayrıntılarını aktarmak istiyoruz. ibralacom Karaman Haber sitesi canlı yayınında. Türkiye'yi Karaman Milletvekili Doktor Recep Şeker'in temsil ettiği Türk Dili Konuşan Ülkeler Parlamenter Asamblesi, kısa adıyla TÜRKPA Çevre Doğal Kaynaklar ve Sağlığın Komisyonu Korunması Komisyonu heyeti Karaman'da ağırlandı, ayrıntıları aktarıyoruz. Türk Dili Konuşan Üyeler Parlamenter Asamblesi TÜRKPA Çevre Doğal Kaynaklar ve Sağlığın Korunması Komisyonu heyeti yedi yüz kırk beşinci Türk Dil Bayramı etkinlikleri kapsamında Karaman'a geldi. Etkinlikten görüntüler bir yandan da ekranlarınıza gelmeye devam ediyor. Türkiye'yi Karaman Milletvekili Doktor Recep Şeker'in temsil ettiği ve yedi yüz kırk beşinci Türk Dil Bayramı etkinlikleri kapsamında Karaman'a gelen Türk heyetini tren garında Karaman Valisi Mehmet Alparslan Işık, Karaman Milletvekili İsmail Atakan Ünver, İl Emniyet Müdürü Ayhan Taş, İl Jandarma Komutanı Mustafa Çetinkaya karşıladı. Türk dilinin başkentinde çiçeklerle karşılanan heyet daha sonra Grand Karaman Otel'de düzenlenen programa katıldı. Programdan görüntüler ekranlarınıza geliyor. Buradaki program Mehter takımının seslendirdiği birbirinden güzel eserlerin ardından halk oyunu ekibinin gösterileri ve Türk Sanat Müziği konseriyle sona erdi. Karaman'daki etkinlikten görüntüleri getirdik canlı yayınımızda siz değerli izleyicilerimize.